Antalya Kalkan İslamlar'da bulunan balayı villası olan Villa Butterfly bir, taş mimarisi ve ahşabın benzersiz uyumu ile inşa edilmiş ve son derece şık ve modern eşyalarla dekore edilmiştir. Villamız bahçesinde havuzu bulunan özel havuzlu villa olma özelliğinin yanında ısıtmalı kapalı havuzu sayesinde her mevsim konaklama imkanına da sahiptir. Suit odasıyla iki kişilik konaklama imkanına sahip olan Villa Butterfly bir, tam anlamıyla balayı villası özelliklerini barındırmaktadır. Villamız modern eşyalarla oluşturulmuş ferah bir salonu ve ihtiyaç duyabileceğiniz araç ve gereçlerin bulunduğu şık bir açık mutfağa sahiptir. Villa Butterfly birin muhteşem doğa manzarasına bakan odaları ve bahçesi sayesinde tatiliniz boyunca her sabah tazelenebilecek, ısıtmalı havuzunda serin havalarda içinizi ısıtabilecek, sevdiğinizle muhteşem bir doğada baş başa kalmanın hazzını yaşayabileceksiniz.